Pidelerle ilgili bir haber ekranlarınıza getireceğiz. Çünkü iki saat öncesinden pidelerle ilgili satış durdurulacak. Önlemler kapsamında sıcak sıcak pide yemek için evde yapmak gerekiyor. Peki nasıl yapmak gerekiyor? İşte yanıtı.
Önce yedi yüz yirmi beş gram suyumuz var. dokuz yüz elli gram beyaz unumuz var. elli gram tam buğday unumuz var. Hamurumuzu hızlı bir şekilde yoğuracağız. Gluten çözülünce ekşi mayasını ilave ediyoruz. Ekşi mayasını ilave ettikten sonra birkaç dakika daha dönüyor bu şekilde. E, maya yedikten sonra tuzlu suyunu ilave ediyoruz. Burada tuzlu su var. on sekiz gram tuz, yirmi beş gram su. Bu da hamur bütün hale döndükten sonra hamur, e, elastikiyeti kazanınca yağlı bir baksa alıyoruz. Yağlı box, burada zaten hamur hazırladım ben daha önceden. Yağlı baksa da şöyle hamuru iki defa katlıyoruz.
Hazırlanan hamur iki kez üst üste katlanmalı, beze halinde dört saat bekletilmeli.
dört saat bekleyince hamur şu görmüş olduğunuz gibi iyice yumuşuyor bakın. Hamur mayalanmış oluyor. Daha sonra üzerine iki yumurta sarısı, bir tane yumurta, bütün yumurtayı sürüyoruz bakın şöyle sürüyoruz. Daha sonra parmaklarımızı şöyle bakın. Şu şekilde tırnaklarımızı iyice geçiriyoruz. Yani tezgahı hissedeceğiz. Daha sonra burada uğra dediğimiz veya kepek dediğimiz veyahut da kalın un olabilir. Sonra bunu açıyoruz şu şekilde. Bakın şöyle biraz, çünkü detayların çıkması lazım. Sonra üzerine şöyle
Biraz susam,
susam,
çörek otu.
çörek otu,
Pide iki yüz otuz derecede on beş yirmi dakika pişirilmeli ve ev yapımı pide afiyetle yemeye hazır.